Başlık: Su aygırı, ısırma gücü, dev nehir devlerinin gücü ve tehlikesi. Giriş: Su aygırları dünyanın en büyük kara memelilerinden biridir ve görünüşleri ne kadar sakin olursa olsun aslında son derece tehlikeli yaratıklardır. Bu devasa hayvanların en dikkat çekici özelliklerinden biri çene yapısı ve inanılmaz ısırma güçleridir. Su aygırlarının çeneleri ve dişleri hem kendilerini savunmak hem de bölgesel hakimiyetlerini göstermek için evrimleşmiştir. Bu video boyunca su aygırlarının çene yapısını, dişlerini, ısırma güçlerini ve davranışlarını detaylı olarak inceleyeceğiz. Fiziksel özellikler ve çene yapısı. Su aygırları ortalama olarak bir buçuk ila bir nokta altmış beş metre yüksekliğinde ve üç ila dört ton ağırlığında olabilirler. Bu devasa vücut güçlü çene kaslarıyla birleştiğinde son derece etkileyici bir ısırma gücü ortaya çıkarır. Su aygırlarının çene kemiği oldukça kalın ve geniştir. Alt ve üst çeneleri yaklaşık yüz elli derece açıyla açılabilir. Bu, su aygırlarının büyük bir ağacı veya avı parçalayabilecek kadar güçlü çiğneme yeteneğine sahip olmasını sağlar. Diş yapısı ve fonksiyonu. Su aygırlarının ön dişleri, yani kaninleri elli santimetreye kadar uzayabilir. Bu dişler özellikle erkekler için hem savaş aracı hem de tehdit göstergesidir. Arka dişler ise öğütme ve beslenme için kullanılır. Bir su aygırının çenesi tamamen kapalı olduğunda bile çene kaslarının gücüyle bin sekiz yüz iki bin pound, yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz kilogram basınç uygulayabilir. Bu rakam, insan dişlerinin uygulayabileceği basıncın yaklaşık on katından fazladır. Isırma gücü ölçümleri ve karşılaştırmalar. Bilimsel çalışmalar, su aygırlarının çenelerinin örneğin bir timsah veya aslanın çenesinden çok daha güçlü olduğunu göstermektedir. Özellikle su aygırları, düşmanlarını ve rakiplerini etkisiz hale getirmek için bu güçlerini kullanır. Örnek olarak bir su aygırının ısırığı küçük bir tekneyi bile kolaylıkla kırabilecek kadar güçlüdür. Davranışsal özellikler ve ısırma sebepleri. Su aygırları genellikle barışçıl hayvanlardır. Ancak tehdit altında olduklarında veya bölge koruması yaparken son derece saldırgan olabilirler. Nehir kenarında diğer hayvanları ve insanları fark ettiklerinde büyük çenelerini açarak tehdit gösterirler. Bu davranış genellikle uyarı niteliğindedir. Ancak saldırıya geçtiğinde ısırıkları ölümcül olabilir. Isırma teknikleri ve savaş stratejileri. Su aygırları çenelerini sadece yukarı ve aşağı değil, aynı zamanda yanlara doğru da açabilir. Bu yetenek rakiplerini yakalayıp savurabilmelerini sağlar. Ayrıca dişlerini kullanarak rakibin vücuduna ciddi zararlar verebilirler.
Erkek su aygırları özellikle çiftleşme döneminde bu güçlerini diğer erkeklere karşı gösterir ve teritoryal savaşlarda çene ve dişlerini kullanır. Sonuç ve ilginç bilgiler. Su aygırlarının ısırma gücü sadece rakipleriyle savaşmak veya kendilerini savunmak için değil, aynı zamanda sosyal hiyerarşiyi belirlemek için de kullanılır. Bu hayvanların çoğu zaman suyun içinde olması, çenelerini ve dişlerini güçlendiren doğal bir ortam sağlar. Özetle, su aygırları hem sakin görünümleriyle hem de inanılmaz güçleriyle doğanın en etkileyici ve tehlikeli memelilerinden biridir. Başlık, su aygırının inanılmaz ısırma gücü, çene, diş ve davranış detayları. Giriş, su aygırları Hippopotamus amphibius, dünyanın en büyük kara memelilerinden biridir. Genellikle sakin ve yavaş görünümleriyle bilinirler. Ancak gerçekte son derece güçlü ve tehlikeli hayvanlardır. Bu güçlerinin en dikkat çekici göstergesi ise çene yapıları ve ısırma güçleridir. Bu video boyunca su aygırlarının çene anatomisini, diş yapılarını, ısırma gücünü, davranışlarını ve rakip hayvanlarla karşılaştırmasını detaylı şekilde ele alacağız. Fiziksel özellikler. Yetişkin bir su aygırı ortalama bir buçuk bir virgül altmış beş metre yüksekliğe ve üç dört ton ağırlığa ulaşabilir. Erkekler genellikle dişleri ve çene kaslarıyla daha belirgin bir güç sergiler. Su aygırının çenesi, insan çenesinden farklı olarak yüz elli dereceye kadar açılabilir. Bu da onları hem tehdit göstermek hem de rakiplerini savurmak için ideal kılar. Diş yapısı ve fonksiyonları. bir. Ön dişler. Uzunluk. Erkeklerde otuz elli santimetre. Dişilerde biraz daha kısa. Fonksiyon. Rakibi savurmak, tehdit göstermek, bölgesel hakimiyet. Özellik. Sert ve sivri uçlu, sürekli büyüyen yapı. iki. Köpek dişleri, canines. Erkeklerde elli santimetreye kadar uzayabilir. Özellikle savaşta kullanılır. Kalın ve ağır yapısı çene kasıyla birleştiğinde ölümcül ısırık sağlar. üç. Arka dişler, molars, bitkisel beslenme için uygundur. Öğütme görevi görür. Kuvvetli dişeti ve çene yapısı sayesinde sert otları bile parçalayabilir. Isırma gücü ölçümleri, ortalama ısırma basıncı bin sekiz yüz iki bin pound, yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz kilogram. Karşılaştırma. Aslan altı yüz yedi yüz pound, timsah üç bin beş yüz üç bin yedi yüz pound, dev timsahlar. Fil yaklaşık bin pound, çeneye değil hortum gücüne bağlı. Su aygırının çene kasları öylesine güçlüdür ki küçük tekneleri parçalayabilir ve rakiplerinin kaburgalarını kırabilir. Çene ve kas yapısı. Çene açma yeteneği yüz elli derece. Çene kasları masseter ve temporalis çok güçlü ve yoğun lifli. Kas lifleri kısa ama güçlü bir kasılma sağlar. Bu da ani saldırılarda maksimum güç üretir.
Davranış ve ısırma sebepleri. bir. Savunma. İnsanlara veya diğer hayvanlara karşı ani ve ölümcül saldırılar. iki. Bölge koruma. Nehir kenarında diğer erkeklere karşı üstünlük sağlama. Sosyal gösteri. Çene açma ve diş gösterme, uyarı ve tehdit işareti. dört. Çiftleşme dönemi. Erkekler dişileri çekmek ve rakipleri uzaklaştırmak için güçlerini sergiler. Isırma teknikleri. Yukarı aşağı çene hareketiyle parçalama, yanlara doğru çene açabilmeyle rakibi savurma, dişleriyle kaburga ve bacaklara ciddi hasar verme. Saldırı genellikle kısa ama ölümcül ve doğrudan. Karşılaştırmalı güç, hayvan, ortalama ısırma gücü, özellik su aygırı sekiz yüz dokuz yüz kilogram. Çene ve köpek dişleri savaşta kullanılır. Aslan iki yüz yetmiş üç yüz yirmi kilogram. Avını yakalama ve parçalama. Timsah bin altı yüz bin yedi yüz kilogram. Suya uyumlu güçlü kapanış. Fil dört yüz elli kilogram. Kısmen çiğneme için hortum gücü büyük. İlginç bilgiler. Su aygırları günde yaklaşık kırk kilogram ot yer. Su içinde yaşamaları kaslarını güçlendiren doğal bir egzersiz sağlar. Yavru su aygırları da dişlerini ilk altı ayda geliştirmeye başlar. Su aygırı ısırma gücü, doğanın en güçlü çenesi. Su aygırı, hipopotam, sevimli görünmesine rağmen doğadaki en tehlikeli hayvanlardan biridir. Onun en dikkat çekici özelliği ise inanılmaz ısırma gücüdür. Bir su aygırının çenesi yaklaşık yüz seksen derece açılabilir ve ısırma basıncı bin sekiz yüz P S I, yaklaşık seksen yüz Newton gücüne ulaşır. Bu bir aslanın veya kaplanın ısırığından kat kat daha güçlüdür. Afrika'da yaşayan bu dev hayvanlar bölgelerini korumak için inanılmaz derecede agresif olabilir. Aslanlar, timsahlar hatta gergedanlar bile çoğu zaman su aygırının çenesine karşı koyamaz. Su aygırının ısırma gücü hakkında ilginç bilgiler. Aslanın kafasını kırabilir tek bir ısırıkla. Timsahlarla karşılaştığında genellikle üstün gelir. Gergedanla kavgalarda bile çenesi büyük bir avantaj sağlar. Fille karşılaştırıldığında bile oldukça tehlikeli olabilir. İnsanlara karşı saldırgan olduğunda ölümcül sonuçlara yol açabilir. Su aygırı bitki yiyen bir hayvan olsa da inanılmaz çene gücü sayesinde doğada en korkulan canlılardan biridir. Onu küçümsemek büyük bir hata olur. Hashtags su aygırı, ısırma gücü, hipopotam, doğa belgeseli, vahşi hayat, hayvanlar alemi, su aygırı ve ses. S E O için anahtar kelimeler. Su aygırı ısırma gücü, su aygırı vesaire, timsah, su aygırı vs gergedan, su aygırı aslanı öldürüyor, su aygırı insana saldırıyor, fil ve su aygırı.